Ali Rıza MADARA OLDUK. 529 efendim dönemindeyiz. Geldik. Ne sikiş yaptığımızı farz et. Götlerim kapkara, sikim kasvet. Blade aferin lan, güzel yerde girdin.
Direksiyon sınav ücreti 750 TL'den 1350 TL'ye çıktı. İlk sınavdan kalan adaylar tekrar
Kim geldi? Taju minik canım benim. Aramıza hoş geldin. Hogwarts'ta hemen bir yerim var. Seni Slytherin hanesine attım. Birinci ayına hoş geldin.
sınava girmek için
Artık gelen bütün abonelerimin hepsini haneye atacağım. Ve ardından diyeceğim ki sen hangi haneye mansuptun? Evet. Evet.
4000 TL ödeyecek.
Evet, yapacağım bunu. Evet.
He, siz direkt sikiyorsunuz.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Herkes yine aynı yerleri takip ediyor.
Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi.
Bu arada Tur abiye de buradan geçmiş olsun. Eviyle arabası yanmış. Sıkıntı kardeşim ya.
<laughs> Diyemedim elveda.
Harbi.
Evet arkadaşlar, tavuğunu aldık.
<laughs> Ana white hey take what white hey e white.
Aha.
Egiz, milkshake alsana bir tane.
Bir tane de milkshake. Sen?
Ben içmeyeceğim. Filtre veya Americano ya.
Ya da bir tane de Amerikan böyle.
Ben Kadıköy boğasıyım ya. Fark et artık. Fark et artık. Fark et artık. Basit bir hamle. Mesela nasıl kabul ettirdiler? Mesela. Nasıl mesela kabul etti? Kadın. O ben kadın sürücü diyemiyorum ya. Benim bir tane kız arkadaşım vardı Susurluk'ta. Fena sürerdi yani. Harbi söylüyorum, fena sürerdi. Çoğu erkekten iyi sürerdi. Bununla bu kadar bir yere park edersin ya. Bunu niye park etmiyorsun ya? Hani yarım yamalak ettin.
What?
Elif Nur, aynen. Elif Nur adı. <laughs> Beyler bir şey söyleyeceğim. Flomor eğer ki doğduğunda erkek yerine kız doğsaymış ismini Elif Nur koyacaklarmış. Elif Su muydu Elif Nur muydu unuttum. Ona benzer bir şey unuttum bak ya.
Bundan sonra
Elif Su, Elif Su değil mi? Elif Su koyacaklarmış.
Samuray Jack yok, Samuray Ramazan var.
Elif Su. Bilerek yapmadım yani bu şeyler.
Tam beğenilebilecek bir Reels önüne çıktı ama beğenirsen insanların bilmediği bir yanını herkes görebilir. Bak şimdi. Bu konuda utanmaz bir tane adam tanıyorum. Mustafa. Mustafa. Yine Mustafa. Adam herhangi bir kadın olman yeterli onun için. Kadın mısın? Like atıyor. Ve bir de artık yani Instagram'da da yeni bir özellik geldi. Arkadaşınızın beğendikleri şeyler önüne çıkıyor. Kanka Mustafa da şöyle bir kategori yapmış bana Instagram. Tıklıyorum, aşağıya doğru bir kaydırmaya başladım. Kız, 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 kız. Bir videoda erkek var. Dedim ki oha dedim, bunu niye beğenmiş? Bir saniyeliğine kadın gözüküyor. Bir saniyeliğine sadece. Onu da beğenmiş amına koyayım.
Full. O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar heyecana soktun? Herkes vize bakmaya... Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya. Hayal kurduk.
Bu adam sabah okul servisine yetişemedi ve okula koşmak zorunda kaldı ve öğretmeni ona ders vermek için sınıfa bir konser vermek istedi.
Yap. Allah belanı aç. Ah.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapalım. Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya.
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum yap.
Tamam Beşiktaş biliyorsun.
Baba Beşiktaş hakkında yorum yap.
Ya hocam araba geliyor bu saatte.
Mert yavaş gel. Motoru kapattım hepsini.
Ya şaka mısın Mert ya? Amına koyayım, yol sen kullan diye var ya.
Şundan çıkarsa ne gülerim var ya. Oha.
Taşı çok teşekkür ederim. Hediye abonelik için. Onu da Raven Club hanesine atalım. Dur bir saniye. 65 kiloluk ölmüş tavuğu nasıl saklayabilirim? Şu ChatGPT'nin böyle arada sırada şey demesi patlatıyor beni. Bazı sorular soruyorum böyle, anladın mı? Sıkıntılı. Yani şimdi ilk öncelikle yapmamanı öneririm. Ama eğer ki bilimsel bir şekilde konuşacak olursak bunu bu şekilde yapabilirsin diyor. Hani şeyi bağlamaya çalışıyor. Günün birinde bu aklı ben verirsem benim hayatımı sikerler sana. Ben sana bu aklı veriyorum yap diye ama bana suç atma, tamam. Benden öğren ama kimseye anlatma dermiş gibi anlatıyor. ChatGPT'de çok büyük götlük var.
Sorsana. Nerede ki benim telefon? Şarjdaydı ya. Şimdi şarjdan. Tamam, video bitince sorarız bir şeyler. Şarjdan çıkartmayayım. Dediğimi yap, yaptım yapma klasmanı aynen.
Mr. Beast donated $200 said guys look it's Dora and Boots.
Who is Boots? Boots is a monkey.
Fena da ama gülmememiz lazım. Şaka gibi ya gerçekten. Ne dedi acaba yani şikayetinde ne dedi? Ya sadece sıcak deyip çünkü CİMER'e veremezsin, yetmez yani. Bir de yani bu CİMER'de bu şikayeti aldıktan sonra CİMER nasıl bunu kabul etti mesela? Adam bize güneşi şikayet etti, haklı sebepleri var deyip kim kabul etti mesela?
At you niggas, I swear you not fit it. I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't a right. I love it right now, right now.
Neden öyle güldün Ebo? Yok be oğlum. Bizim av mevsimimiz kapandı, merak korkma korkma. Hiçbir yerde. Amına koyayım kaç senedir yanında kız gördüğünüz oldu mu sizin hiç? Kapattık o mevsimi. Korkma korkma. Korkma, bir şey yapmayacağım.
Kapı çal bakayım. Kapı çal.
Oğlum bu adam gerçekten yetenekli bak. Niye abi kuş mu ötmüyor? <laughs> Ulan Ebu abi. <laughs> Ulan Ebu abi. Oğlum sen ne komik çocuksun lan öyle. Gel bakayım bu chatte. Hangi hanedensin sen? Gryffindor hanesinden misin? Ha siktir git Hogwarts'tan attım seni. Amına koyduğum.
Bu amın evladı havuzda yayılıp karı kız keserken gözlüğünün ipi düştü.
Ya yine başladı amına koyayım yine bak. Yine başladı amına koyayım.
Bu amın evladı havuzda yayılıp karı kız keserken gözlüğünün ipi düştü. Hay böyle işi sikeyim, Rusları kaçıracağız diyerek ipi aramaya başladı.
Güzel.
Ama tam bulduğu sırada dal yarağın ayağı havuz suyu boşaltım kanalına sıkıştı. Aynı havuza serinlemeye gelen Johnny Reis olaya hemen müdahale ederek çocuğu havuzdan çıkardı. Bahtı sikik piyade şansı olan çocuk hastaneye kaldırıldı. Herkes yarrağı yediğini düşünürken aklı fikri sikinde olan yavşak Rusları kaçırdım mı diyerek bir anda uyandı.
Güzel.
Ahlelele.
Hala da aklı nerede? Ya bu hikayeler çok güzel oluyor ya böyle 3 deli anlatınca.
Ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Peki bu gemileri buradan nasıl soktunuz? Böyle çok büyük kalın bir zincir çekilmiş diye söylenmişti bize ama.
Gemileri karadan yürüttüm.
Gerçekten mi?
Kanka rakibi olduğunu düşünsene. Bak rakibisin. Bütün mürettebatların hepsini gemiyle gelecek diye kesin info geliyor, tamam mı? Diyor ki işte sizin adamlardan biri gemiyle saldıracaklar. Gemiyle saldıracaklar falan diyor. Kanka böyle deniz kenarına koyuyorsun böyle bütün mürettebatlar işte gelin bak bu taraftan gelecekler saldıracağız diyorsun. Arkadan böyle ne oluyor efendim? Kafanı bir sola çeviriyorsun kanka. Toprağın üstünde böyle, tamam mı? Taşların üstünde böyle bir gemi sana doğru geliyor. Oradaki bütün deniz tarafında bekleyen mürettebatların hepsi böyle abi, o anı yaşamak isterdim ben ya. Bak o kadar korkutucu bir an ki yani düşmanın gözünden. Gemi geliyor oğlum yani. Karanın üzerine gemi geliyor üzerine. Daha ne olsun amına koyayım ya. Bu direkt şey yani all chat'i açıp FF seri next game. Bekletme, uğraştırma demek direkt bu.
Beni babam gibi döv.
Abartma diyor. Oğlum bunlar geri zekalı lan. Bunlar harbi söylüyor. Oğlum siz ne salak adamlar. Abartma ne oğlum? Tarih lan bu. Tarih oğlum, buna da abartma demezsin lan. Ha ona tepki olarak mı? Anladım, anladım. Anladım. Şimdi yakaladım. Pardon, pardon. Özür dilerim.
Ana gözlü pirim gitti gelmedi.
Çatal girmiyor ya.
Abi oruç.
Nasıl hissediyorsun kanka şu an tam olarak?
Allah bundan çok kötü mü ağrıyor şu an?
Oraya bir işlem olmadı ki kardeşim.
Belki de tokatladı mı?
Oh my. You look like I shall speed.
Arabamızın adı Zühtü. Arabanın adı Zühtü. Burada bizimle birlikte. Arabanın adı ne diye sor.
Arabanın adı ne?
Arabanın adı Zühtü.
Zühtü.
Ama Zühtü değil. Arabanın adı Zühtü.
<laughs>
Oğlum Enes Batur ilk Kadıköy boğası mıydı?
Arabanın adı Zühtü.
Lanet Gojo Satoru ya.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan o
Bu saatten sonra Enes Batur benim için Gojo Satoru'dur abi. Ben ona artık Gojo Satoru diyeceğim. Çünkü en iyi yaptığı, attığı fotoğraflar arasına baktım ben Instagram'dan. En iyisi Gojo'ydu. Onu çok iyi yapmış.
Çalar yer altından
Ben de onu darlamak için full Sukuna fotoğrafları atıyorum gift olarak.
Benim melodimin. Belki de afkarı para ara.
Rip me out the plastic, I've been acting brand new. Bitches acting.
Ülkenin kuşuna bak. Allah şifa versin ya. Yazık. Seksek mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Teknik olarak milyoner olmaya Elon Musk'tan daha nasıl yakın olabilirim? Teknik olarak. Aa evet. Adamın şu an o para aklıma geldi. Şu an adam milyoner değil ki, adam milyarder amına koyayım. Teknik olarak evet. Evet. Bak gariban aklını görüyor musun? Sonradan görme aklı böyle oluyor işte. Mesela o mesela milyonu ben hatırlıyorum. Milyarı hatırlayamıyorum mesela. Milyar gelmiyor aklıma. Milyar bilmiyorum çünkü. Milyar çok büyük bir para çünkü. Bak bak bak. Aynı zamanında aynı çile çekmiş agalarım. Ah, böyle bir şey olması mümkün değil ki falan diyor. Bak ah yavrum benim. İkimizde de aynı masumluk var. Devam.
Para babasıyım, para babası. Para babasıyım, para babası.
Oğlum Resident Evil Village sofrasından mı aldım? Bu paralar nasıl bu hale gelmiş ya?
Para babası.
Oh yes.
Senin iş aktine son veriyorum.
Oh yes.
Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü.
Aldım.
Bakma.
Yürü git. Defol.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ya milletin köpeğine bak abi, şunun asaletine bak. Bak. Şunun
Harbi söylüyorum öf.
asaletine bak, bir de bizimkine bak. Titriyor ya.
<laughs> Amına koyayım. Lütfen camı açma diyor oğlum işte, daha ne yapsın?
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele.
Biz birini durduracağımızda böyle durduruyoruz. Ona uyarı yapıyoruz. Canın sıkıldığında, böyle keyfin olmadığında herhangi polisin yanına gidebilirsin. Hiç korkma, çekinme. Kolay gelsin Memur Bey.
Çek lan sağa, çek. Anlamadım. Sağa çek lan.
Buyurun memur Bey.
Geç lan şöyle, geç. Geç.
Ne oluyor ya?
Kelepçeyi verin lan.
Lan ne kelepçesi memur Bey, terörist gibi niye muamele yapıyorsunuz ya?
Düşerim uyanan kalmasın bak elinde.
Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Zor tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Gel birlikte maç seyredelim diyorum. Ne kızı? Boş ver oğlum kızları. Onlar sana pas vermez. Pasın alasını Quaresma'da görürsün.
Meltem Mutfak. Yapma ya, bak bir anda geldi önüme bak şimdi ya. Bak ya.
İşte göz ameliyatı olacağım. Gözüm
Bak bir anda bak videonun nasıl rengini bir anda şak diye değiştirdin ya. Ya bu bir anda koyulur mu kanka o ya?
düzelecek. Gözüm düzelecek. Göz ameliyatı olacağım. İyileşeceğim. Şimdi gemi yerinde.
Bunu mu izliyordunuz bu arada? Bu video mu? Bana bahsettiğiniz yoksa başka bir video mu? Bir gün videosu çıktı yeni ha. Tamam onu atarsan onu izleyeyim ben.
Zaten adına artık ameliyata alıştım. Ben artık alıştım. Biraz nefesim daralıyor ama yine de kendimi hissediyorum. Nefesim daralıyor ama kendimi yine de iyi.
Kalemde pek sıfat yok. Uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa ön sözüm. Bugün de çok
Seni çok özledim.
Tamam. Her şey düzelecek. Göreceksin.
Gitmen şart mıydı anne?
Hı hı.
Şu arı atan geri zekalı sayesinde az önce ağlamadım. Bir anda o arı atan o salak sağ olsun bir anda o gözümdeki yaş damlayı bir şekilde düzeltti. Harbi söylüyorum kötü ettim beni şu video.